Merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve Crysis'le devam edeceğiz arkadaşlar ama önce söylemek istediğim bir şey var. Bu video önceden çekilmiş olacak. Şöyle arkadaşlar. Crysis bir de Crysis Warhead'i kronolojik bir şekilde oynamak istediğimi size söylemiştim daha önce de. Ve olay şu arkadaşlar, Crysis Warhead bende şimdi açılmıyor. Bilmiyorum neden, birinci bölümü çektiğimde her şey normaldi, böyle hiçbir sorun yaşanmadı arkadaşlar. Size öyle diyeyim. Şimdi ise oyunu açmaya çalıştığımda yani açamıyorum. Bilmiyorum neden. Crysis'te de aynı sorun oldu. O Crysis'te daha kolay çözdüm o sorunu ama Warhead'de başka bir sorun var arkadaşlar. Şöyle bir sorun. EA'nin servers license down falan yazıyor. Böyle o sorun başka oyunlarda da varmış. Daha çok EA'nin eski oyunlarında mı ne? Ve yani şöyle diyeyim arkadaşlar, bir sürü şey denedim şimdiye kadar ama hiçbiri olmadı. Emin değilim o seriye nasıl devam edeceğim. Belki en sonunda oyunu yükleyeceğim. Korsan devam edeceğim. Çünkü olay şu arkadaşlar. Oyuna artık ben parayı vermişim. Oyun benim. Ve oyunu ve serisini çekmek istiyorum. Ama benim yapabileceğim bir şey yok. Oyunun satın aldığım versiyonu bok gibi çıktıysa EA sayesinde yani bence oyunu yükleme şansı ya da hakkını kazanmış oluyorum bir şekilde. Yani eğer size şöyle söyleyeyim arkadaşlar, EA'den sahiden bıktım ya. Böyle bir sürü saçmalıklar yaptı. Belki de Crysis ya da Crysis serisinin bu duruma gelmesi EA'nin de suçu olabilir yani. Belki de en büyük suçlular onlar zaten. Gerçi hani EA'yi suçlamaya alıştık ama neyse, bakacağız artık arkadaşlar. Exodus. Ve bu arada arkadaşlar bir şey fark ettim. Videoyu böyle donduruyorum şimdi konuşmak için şöyle. Oyun dolduğunda böyle bir donma oluşuyor. Böyle bir kesinti oluşuyor oyunda.
Asker, bu tarafa!
Bilmiyorum neden öyle bir şey oluyor. Ama oluyor arkadaşlar.
Ekip Raptor siz misiniz?
Evet.
Geriye kalanlar diyelim.
Binbaşı geleceğinizi söylemişti. Vay be, oradan çıkamayacaksınız sandık. İçeride bizimkilerden birini buldunuz mu?
O şeyin içi eksi 200 derece.
Eksi 200 derece.
Her şey gebermiş.
İkisi 130 değilmiş.
Yani insan olan her şey.
Ne buldunuz içeride? O şeyler de ne öyle?
Abi öğrenirsin.
Bir bilsem komutanınız nerede?
Başçavuş Keegan orada içeride.
Eindhoven Merkez. Ben Başçavuş Keegan. İşgale uğradık. Acil tahliyeye ihtiyacımız var.
Burası tam bir keşmekeş başçavuş. Çok fazla düşman var. Alınmayı bekleyen yaralılar var. Vadinin altındaki tahliye merkezine gidin.
Anlaşıldı binbaşı.
Ve burada arkadaşlar belki de şu Gauss'u alacağız.
Sizi gördüğüme sevindim beyler. Görünen o ki yardım gelmiyor. Buz bizi vurduğunda şu süper teknolojik zırh işimize yarayabilir. Adamları vadinin aşağısındaki tahliye merkezine götürmeye kalktı. Orayı tamamen boşaltıyorlar.
Efendim yeni düşman kuvvetleri geliyor.
Mevzileri tutun!
Göz teması sağladık.
Bunlar ne sikim yaratıklar böyle?
Ve bakalım alabileceğiz mi arkadaşlar?
Yakın ipleri.
Abi bu silahı o kadar sevmiyorum ya. Hiç sevmiyorum o silahı. Neyse şimdilik bu silahla devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle.
Maksimum zırh.
Pin. Abi. Vuramadım. Gerçi.
Maksimum hız. Maksimum zırh.
Neyse. Ve şöyle. Abi şu Gauss çok süper ya. İkinci oyunda biraz, yani birincide olduğu kadar iyi değil ama ikincide bayağı iyi.
Maksimum hız.
Birincide. Oo, süper. Tamam.
Siktir, siper alın.
Dikkat edin, onlardan daha bir sürü var.
Şarjörümü takıyorum.
Abi istemeden
Pekala, hemen vadiden aşağı iniyoruz. Hadi gidelim, yürüyün, yürüyün.
ben cephanemi alayım.
Nomad, buraya gel. Buradan çıkıyoruz.
Tamam abi. Çıksak iyi olur çünkü kafayı yiyeceğim bu buz yerinde.
Nomad, şu makineliğe geç ve kıçımızı koru.
Enerji kritik.
Merak etme abi, popom bende. Popoyu ben korurum. Tak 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 tak. Şimdi tamam.
Pekala, gidelim.
Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz ve bu seviye aslında o kadar şey uzun değil ya ama bu şey 12 önde dedi, önümde mi olacak?
Dikkat edin, arkamızdalar. Geliyorlar, 12 yönünde. Hangisi karşımızda?
Tamam.
Ah siktir, yine geliyorlar. Tam önümüzde.
Tamam, aldık. Ve tamam arkadaşlar. Bu arada bu görevin sonunu bayağı bir şey, enteresan bir şey olacak. Abi sen nereye gidiyorsun oraya? Aslında biz de o...
Bütün birimler, burası Akbaba 4.
Prophet sen de git oraya.
Düşman hala peşimizde. Kilitlenemiyoruz, kurtulamıyoruz. Solundalar, solda. Lanet olsun, isabet alıyoruz. Ondan kurtulamıyorum. Vuruldum, vuruldum. Düşüyoruz.
Topukla bize yaklaşıyorlar. Aa!
Ahmet, düşen hava aracımızdan acil yardım çağrısı alıyorum. Hemen bağlayın şunu.
Mayday, mayday. Beni duyuyor musunuz?
Ve
Ben Helena Rosenthal. Aracımız nehir yakınında düştü. Sanırım pilot öldü.
Enkaz bölgesindeki Nomad, karargah o sivilin oradan tahliye edilmesini istiyor.
pilotu kurtaramazdık galiba arkadaşlar.
Sizi alması için başka bir araç ayarlayacağım.
Anlaşıldı.
Hani ben bu adamları hiç kurtaramadım yani şey olarak.
12 yönünde.
Böyle oyun programlı gibi bir şey. Tamam abi, iniyoruz.
İşte enkaz alanı. Gidelim.
Tabii ben ineceğim değil mi? Hadi sen de gel. Bu arada arkadaşlar siz bilmiyorum.
Biri beni buradan kurtarsın.
Dayan, yoldayız.
Nerede bu ya? Aa, oh. Sizi bilmiyorum arkadaşlar ama eğer Crysis 4 çıkarsa birazcık daha fazla nano giysili asker falan olursa bence güzel olur ya. Birinci oyunda benim hoşuma gidiyordu böyle başka nano giysililerle savaşmak. İkinci oyunda ve maalesef üçüncü oyunda bu yoktu ama
Çabuk olun. Onlardan bir sürü var.
Sakin ol Helena. Varmak üzereyiz.
yani bence çok güzel olacak. Ve sahiden abi Warhead'de şöyle bir şeyler var arkadaşlar. Uzaylılar Warhead'de daha iyi, daha güzel hareket ediyorlarmış. Daha uzaylı gibi gözüküyorlarmış. Burada ise o kadar iyi değillermiş. Ve
Lütfen beni buradan kurtarın. Kapana kısıldım.
bunu fark etmemiştim daha önce.
Tanrım, pilot öldü. Sanırım dışarıda. Aa!
Hadi Nomad, kıpırda.
Abi ben kıpırdadım, seni bekledim.
Helena, iyi misin?
Sıkıştım. Kapı açılmıyor. Var.
Ve burada
Ben onu enkazdan çıkarırken ondan uzak dur.
alıyorsunuz bu uçak savarı arkadaşlar ve basıyorsunuz ateş tuşuna ve basılı tutuyorsunuz bazen. Yani tek yapacağınız şey bu. Ve sahiden uzaylılar burada çok gerizekalı gibi hareket ediyorlar ve ama
Ekip Raptor orada bekleyin.
Yere yat!
Bu araç intikal halinde.
Warhead'de daha iyi, daha uzaylı gibi nasıl desem, daha böyle smooth hareket ediyorlarmış ve sahiden öyle bir şey yani fark ettim gibi bir şey arkadaşlar. Şimdi bu seviyede hani öyle bir şey var yani.
Bu aracı götür. Biz seni koruyacağız.
Sivili gemiye çıkar. Fazla vaktimiz yok.
Evet tabii abi.
Şu orospu çocuklarını benden uzak tut.
Abi
Prophet, sen onunla git. Siz havalanıncaya kadar koruma ateşi açacağım.
Uçak gemisinde görüşürüz Nomad. İyi şanslar.
ve uçak gemisini gideceğiz ya. Güzel bir bölüm olacak o. Yani arkadaşlar bu görev kaldı.
Onları oyalayın. Buradan gidiyoruz.
Bundan sonra bir tane daha görev var. Oyunun bayağı özel bir görevi diyelim ya da.
Mevzilere tutun.
Nomad, herkesi buradan götürüyoruz. Kıçını kaldırıp tahliye merkezine yürü. Seni tek parça halinde istiyorum. Giysindeki verileri kaybetmeyi göze alamayız.
Ve şurada
İzlenmek güzel bir duygu binbaşı.
Kore güçleri vadiyi çoktan terk etti.
ateş ediyorum arkadaşlar ama öldüremeyiz bu şeyi.
Fakat arkalarında batarya birimleri bırakmışlar.
Yani ben deneyeceğim şansımı böyle cephaneler bitene kadar.
Onları şu an bizim çocuklar kullanıyor. Dikkat et.
Ve bu şey bana nişan alacak galiba. Evet kaç. Bas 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 gaza bas gaza bas gaza.
Savunma pozisyonları.
Yani Warhead'de bir tane daha düşman vardı böyle.
Enerji kritik.
Ama onu alabilirdik arkadaşlar. Bunu alamıyoruz maalesef böyle. Oyun çok şey ya.
Devam ediyor.
Devam edin, o makineyi ilerletmeyin.
Bunu sevmiyorum. Niye öyle yapmışlar?
Geri çekilin, geri çekilin.
Şu şey güzel arkadaşlar. Sadece lazerle nişan alabilirsiniz. Yani böyle nişan almanıza gerek yok.
Ulan çıldırttın beni, vakit daralıyor. Bu mevziyi daha fazla elimizde tutamayız. Hemen buraya gel.
Geliyorum komutanım ama enerji modu birazcık fazla enerji harcıyor. Enerji modu diyorum. Hız modu birazcık fazla enerji harcıyor. Yani
Strickland, bu piç gebermiyor.
Hadi çocuklar, o siktiğimin makinesini tahliye noktasına yaklaştırmayın.
aynen öyle yaklaştırmayacağız. Öyle ben tabancalarla.
Onu durduramıyoruz.
Ahmet, vadiye doğru ilerliyorlar. Yaralıları çıkartana kadar bu mevziyi tutmak zorundayız.
Abi nişan alamadım. Tamam.
Lanet olsun. Bu şeyi atlayamayız.
Ateş, ateş!
Tamam.
Bu ne lan? Haydi gidelim.
Alamadık ya. Tamam. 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 Teker teker alıyoruz böyle ama daha ne kadar var? Bitti galiba.
Burası Akbaba 14. İnişe hazırız. Tahliye için beklemede kalın.
Pekala, buradan gidiyoruz.
Bu arada bunlar da mı güdümlü ya?
Herkesi bu adadan götürüp sonra yeniden toplanacağız.
Aa, evet. Güdümlüymüş.
Ah siktir, geri çekilin. Geber ibnenin evladı.
Geber ibnenin evladı. Geber orospu çocuğu. Basın küfürleri arkadaşlar. Ateş tuşuna da basın.
Geliyor. O makineye kim olduğumuzu gösterelim.
Şuna bak, üzerimize doğru geliyor.
Tank savarları o tepeye istiyorum. Jackson! O sırtı tutun. Biri şu bataryanın başına geçsin.
Ve işte şu ya arkadaşlar, böyle
Ahmet, Akbaba 14 gitmeye hazırlanıyor. Bu adadan canlı kurtulmak için bu son şansın.
Warhead'de şimdiye
Kaldır kıçını.
Yola çıktım efendim.
kadar almıştık bu şeyi herhalde ama burada alamıyoruz arkadaşlar. Çok şey ya.
Ateş açıyor.
Ahmet, bütün
Hadi efendim, bu taraf.
Ve
General Patton adına nedir ulan bu? Defol buradan Akbaba. Bu orospu çocuğu tamamen bana ait.
Size ne olacak efendim?
Ben bir denizciyim evlat. Gerekirse denizin üstünde yürürüm. Ben bu gerizekalıyla uğraşırken sen de adamdan defol.
Sıkı durun. Çok ağırız. Sanırım başarabiliriz.
Orospu çocuğu!
Tutunun.
Efendim!
yazık oldu adama ya. Yani o karakteri zaten seviyordum arkadaşlar ve onu böyle, nasıl desem, böyle gittiğini görünce. Ha. Ve arkadaşlar bu bölüm, bunu da yapacağız bu bölüm yani.
Sıkı tutunun baylar. Bugünkü hava tahmini bok gibi. İlerideki vadinin hava sahası düşman dolu ve hayatımda gördüğüm en berbat hava.
Bu arada arkadaşlar bunlardan biri Albay Barkley ikinci oyundan.
Yaklaşıyorlar.
Pilot vuruldu. Kokpiti aç.
Pilotu kaybettik. Şuraya gir Teğmen. Hızla düşüyoruz.
Ve arkadaşlar olay şu.
Yukarı çek! Yukarı çek!
1-4, burası merkez, duyuyor musun?
Merkez, ben Nomad, duyuyorum. Pilot öldü ve galiba motorda bir sorun var. Uçağı kontrol altına aldım ama ben pilot değilim. Destek verin.
Anlaşıldı Nomad. Yedek motorun çalışmıyor. İticileri zorlamamak için düşük irtifada kal. Askerleri USS Constitution'a hava araçlarıyla tahliye ediyoruz.
Abi kontroller
Önünüzdeki dost birimleri görebiliyor musun?
Olumlu.
Güzel, onlarla kal.
tamam.
Seni vadiden geçirecekler.
Bizimle kal Nomad. İlerideki kampta saldırıya uğramış denizciler var. Tahliye etmeye gidiyoruz.
F-36 eskortları havalandı ve yolda. Tahmini varış süresi 5 dakika.
Anlaşıldı.
Ve arkadaşlar size dedim o adamlardan biri Berkeley ya da Barkley. Çünkü arkadaşlar ikinci oyunda Barkley diyordu Strickland'ın ölümünü gördüm diye. Ve burada arkadaşlar yani o adamlardan biri ya da ya bu jette ya da başka bir jette arkadaşlar.
Nomad yukarıda kal. Biz onları toplarken yukarıya göz kulak ol.
Anlaşıldı.
Düşman görüldü. Nomad düşmanla çarpışmaya hazır ol. Tamam indik.
Tamam.
Nomad bizi koru, yaralıları araca alalım.
Ve arkadaşlar bu şey bayağı bir yani epic güzel bir sahne ama hani kontroller biraz daha iyi olabilirdi
Merkez uçağı aldık ve kalkışa hazırız.
Hava sahasını temizle Nomad.
ya. Ne bileyim.
O kuşları yerden kaldırmamız gerek, tamam.
Ya kontrollerde sorun yok. Sadece oynanış stili nasıl desem.
Anlaşıldı.
Ve abi normalde ben burada first person oynuyorum. Şimdi şöyle denediğimde biraz daha zor bile oluyor bazen.
Aferin Nomad, iyi iş çıkardın. Gökyüzü temiz. Tüm birimler, hava sahası temiz. Kalkış işlemine devam edin. Nomad, dost birimlerle kal.
Minnettarız Nomad. Vadinin birkaç kilometre yukarısında bir tahliye noktası daha var.
Topukla Nomad, bizi izle.
Ve arkadaşlar burada güzel bir şey oluyor. Yani uçak kendini onarıyor yani.
Şunu düzgün tut. Burası tam fırtına vadisi.
Küre genişliyor. Solda kal Nomad, buzdan uzak.
Woo! Hoppa. Bas turboya. Abi hadi ya.
1.8'den 6.5'e. Orada hayatta kalan birini görüyor musunuz? Olumsuz. Güvenli kanallarda cevap yok. Geç kalmışız. Bir sonraki tahliye noktasına ilerliyoruz. 3 kilometre doğuda. Anlaşıldı.
Bu arada bu şey bana doğru yaklaşıyor. Abi hadi ya.
Nomad, vadide yaralıları tahliye eden bir hava aracımız var. Havadan destek sağla, tamam.
Anlaşıldı merkez.
Burası Akbaba 2-0.
Hadi be abi.
Acil hava desteği bekliyoruz.
Dayan Akbaba, yoldayım.
Elini çabuk tut Nomad.
Abi yapma yapma yapma.
Kalkış için gökyüzü.
Enerji kritik.
Ne alak?
Küre genişliyor. Solda kal Nomad. Buzdan uzak.
Küre genişliyor. Demek buza gitmemeliyiz. Tamam ben buza gittim birazcık. Şöyle bas gaza abi. Yapamadık bu sefer de.
Abi patlatacaksan patlat beni hadi.
1-8'den 6-5'e. Orada hayatta kalan
Of. Yükle şöyle oyunu yükle.
bire genişliyor. Solda kal Nomad. Buzdan uzak dur.
Solda kal diyor ama. Tabi.
1-8'den 6-5'e. Orada hayatta kalan birini görüyor musunuz? Olumsuz. Güvenli kanallarda cevap yok.
Bu sefer kurtulduk, evet.
Geç kalmışız. Bir sonraki tahliye noktasına ilerliyoruz.
Oh tamam ya.
3 kilometre doğuda. Anlaşıldı.
Ve devam ediyoruz arkadaşlar.
Nomad, vadide yaralıları tahliye eden bir hava aracımız var. Havadan destek sağla, tamam.
Anlaşıldı merkez.
Burası Akbaba 2-0. Acil hava desteği bekliyoruz.
Dayan Akbaba, yoldayım.
Elini çabuk tut Nomad. Kalkış için gökyüzünü temizle. Tamam. Merkez burada zulalanmış Kore cephanesi var. Constitution'a götürmeliyiz ama yükümüz çok fazla. Onları alabilecek bir kuş var mı?
Anlaşıldı 2-0, 1-8, 6-5. Oraya gidin ve cephaneyi toplayın. Nomad, gökyüzünü kontrol et.
Anlaşıldı merkez. Nomad koru bizi.
Tamam. Aa, lan koruyabileceğim mi bilmiyorum abi ama deneyeceğim. Abi şu niye ısınıyorsun ya? Niye böyle ısınma şeyi koymuşlar buna? En azından böyle çabuk az.
Akbaba 2-0, ben Nomad. Gökyüzü temiz.
Anlaşıldı Nomad. Kalkışa devam ediyoruz.
Değil hala ama.
Tamam havalandık. Yardım için sağ ol Nomad. Kuşları uçak gemisine geri götürelim.
Tüm birimler, ilerideki yolda saldırıya uğramış bir konvoy var. Destek sağlayabilirsiniz ama önceliğimiz bizim kuşları uçak gemisine ulaştırmak. Dikkatli olun, tamam.
Anlaşıldı merkez. Düşman her yerde ama elimden geleni yaparım.
Oo. Tamam. Abi sizle bir kez uğraştım. Bu sefer uğraşmayacağım. Yok yapma ya.
As, bu ibneler çok hızlı.
Oo.
Konvoyun her yerini sarmışlar. Zımbalayamıyorum. Bizimkileri burada benzetiyorlar. Lanet olsun. Konvoyun işi tamam çocuklar. Onlar için bir şey yapamayız. Buradan çıkalım. Merkez konvoyu kaybetti.
Anlaşıldı. Çıkabiliyorken oradan çıkın.
Nomad üsse dönüyoruz. Bizi izle, sana yol göstereceğiz.
Oh. Bana birkaç kez vurdular gibime geldi ya. Neredesiniz lan? Tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar.
As, paramparça oluyorlar.
Ay aksi.
Onlara artık yardım edemeyiz. Bu adadan hemen gitmeliyiz.
Arkadaşlar yani bayağı bir parçalıyorlar adamları. Bu sırada da Psycho
Oradan çıkabildiğimize inanamıyorum. İyi iş Nomad.
Warhead'in son görevini yapıyor arkadaşlar.
Onları tekrar çağır.
Öyle.
İyi uçuş Nomad. Uçak gemisinden 20 kilometre uzaktasın.
Abi arkaya baktığımda FPS doğrudan 9 falan düşüyor.
Gökyüzü temiz. Onları eve getirin çocuklar.
Nomad, beni duyuyor musun? Uçak gemisine vardık. Yanımda Prophet ve Helena var. Sen neredesin?
Duyuyorum Psycho, yoldayım. Tahmini varış süresi 10 dakika.
Elini çabuk tut ahbap. Sana ufak bir hediye getirdim.
Ve evet arkadaşlar. Evet, Psycho hatta konuşacağını hatırlamıyordum ya burada. Bize konuştuğunu hatırlamıyordum. Unutmuşum herhalde. Ve arkadaşlar bu son görev. Maalesef arkadaşlar videoyu burada durduracağım çünkü sanmıyorum ki sığdırabileceğimi tek bir şeye bu bölümü, bu görevi. O yüzden arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Gelecek bölüm Crysis'i bitiriyoruz. Gelecek ve bu bölüm ne zaman gelecek bilmiyorum. Ama kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.